Starttaki yerini aldı. Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve Hızır Reis koşusu başladı. 5 numaralı Rubato rakiplerinin 3-4 boy kadar gerisinde başladı yarışa. Orta kulvardan gelen 2 numaralı Ask the Legend koşunun liderliğini aldı. Bir boy kadar fark yaptı. Dışına 4 numaralı Efe'de Efes geldi. Bu safkanların yarım boy kadar gerisinde içeride 3 numaralı Baba Runner. Bir boy kadar geride dış kulvarda 1 numaralı Rock Solid içinde 5 numaralı Rubato sırasıyla 1600 metre start yeri geçildi. 2 numaralı Ask the Legend koşudaki lider. Fark 1-1,5 boy kadar. İkincilikte 4 numaralı Hefe'de Efes var. Hemen içinde 3 numaralı Baba Runner. Bu safkanların 2 boy kadar gerisinde iç kulvarda 5 numaralı Rubato dışında 1 numaralı Rock Solid şeklinde safkanlar 1200 metre start yerine doğru ilerliyor. 2 numaralı Ask the Legend koşunun temposunu belirliyor. Fark 1 boy kadar. 4 numaralı Efe'de Efes ve 3 numaralı Baba Runner bu safkanı yakın takipte. 2 boy kadar geride dördüncülükte 1 numaralı Rock Solid. 3-4 boy kadar geride son sırada 5 numaralı Rubato şeklinde son 800 metreye doğru ilerliyor safkanlar. 2 numaralı Ask the Legend koşudaki liderliğini koruyor. Fark yine 1-1,5 boy kadar. İkincilikte 4 numaralı Hefe'de Hefes var. Yarım boy farkla gerisinde üçüncülükte 3 numaralı Baba Runner. 1 boy kadar geride 1 numaralı Rock Solid uzak farkla geride kaldı. 5 numaralı Rubato. Son 600 metreye girilmek üzere. 2 numaralı Ask the Legend 2 boya kadar çıkardı farkı. Lider. İkincilikte yine içeriden 3 numaralı Baba Runner atak yaptı. Dışında 4 numaralı Hefe'de Hefes. 1 boy kadar geride 1 numaralı Rock Solid sırasıyla viraj dönülüyor. Virajı 2,5 boy farkla önde dönüyor. 2 numaralı Ask the Legend iç kulvardan 3 numaralı Baba Runner'ın daha geriden ortadan 1 numaralı Rock Solid'in çabalarıyla son 400 metreye girildi. 2 numaralı Ask the Legend yarış lideri. Fark 2-3 boy kadar. Dış kulvardan 1 numaralı Rock Solid'in, içeriden 3 numaralı Baba Runner'ın yine daha geriden 4 numaralı Efe'de Efes'in çabaları var. Son 200 metreye girildi. 2 numaralı Ask the Legend liderliğini korumaya çalışıyor ortadan. 1 numaralı Rock Solid dıştan 4 numaralı Efe'de Efes geldi. 2 numaralı Ask the Legend'ı bu iki safkan yakaladı. 4 numaralı Efe'de Efes ve 1 numaralı Rock Solid birlikte geçiyorlar fotoyu. 2 numaralı Ask Legend koşunun ikincisi oldu. 3 numaralı Baba Runner dördüncü. 5 numaralı Rubato da yarışı 5. tamamladı. 4 numaralı Efe'de Efes mi? 1 numaralı Rock Solid mi Hızır Reis koşusunu kazandı? Karar varış hakemlerinin.